Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı kapattım mı? Kapattım. Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Servisi kaçırmamam lazım. Arkadaşlar, köye servis çıktı. Geçen sene de vardı ya. Lojmandakileri almaya gidiyor. Benim yol biraz daha kısaldı. Ama yine de servis beni beklemez, değil mi? 20 geçe gidiyor. 7'yi 20 geçe pıt kaçıyor. 7'yi 20 geçeye ulaşmam lazım. Yetişmem lazım. İyi seyirler diliyorum. Bunların burada açılış yapayım ben sizlere ya. Mehmet Kader Alparslan'ın Doğal Köy Hayatım'la YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza destekte bulunmayı da unutmayın. Abone olmayan abone olsun. Geldik şimdi. Burada servis bekliyorum işte. Şura işte Fatma arkadaşımızın. Onun evin önündeyim. Öyle canlar.
Ama hep yani zaman geçti biraz.
Servisteyim.
Yapma. Birkaç yıl Bir yer aldım restoran.
Çok şükür geldi.
Çalıştım.
Bakın köyün içine gidiyoruz.
Yine oldu.
Ne güzel evler var.
Vallahi yapıyorum.
Köyün içi burası.
Ömrüm başımdan oldu. Türk parasıyla
Yüz yüze açılış yaparız diyordum. Neyse. Allah'ım bütün ölmüşlerimizi rahmet eylesin. Mezarlık köyün.
Kaç yaşında öldüğüne o yaş
Sizi köyün içine de gittim. Koyunlar falan vardı.
Birini böyle almıştı çok.
Pek güzel gı. Buralar pek güzel. Gördünüz mü?
Kaç lira
Ay çok güzel. Burada karakol. Jandarma karakol. <clears throat> Burada Selda şefimin kayınvalidesi gelin. Bu ev.
Ayrıldılar işte.
Hadi kapatıyorum gari.
Arkadaşlar benim takipçilerime. Arkadaşlar bu tost yenir gerçekten. Çok güzel. Çayla iyi gider. Çok güzel. İncecik. Çıtır çıtır. Kaşar da öyle uzayıp geliyor. Kahvaltı dediğin böyle olacak değil mi?
Çıtır çıtır oldu.
Bazen oluyor bizde de böyle. Bazen jest yapıyorlar.
Sezon başlarında yok bile.
Arkadaşlarımız. Başka da yok, her gün değil. Ara sıra jest. Bayıldım, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık arkadaşımızın. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Prizler takılıyor. Takılacak. Buraya bakın. Bakın buralara takılmış. Net niye görükmez ha? Buralara takılmış. O şekilde. Daha buralar takılacak. Kamera bile tozlandı. Üf. Biraz sildim şimdi, aydınlandı, iyi oldu. Canlar. Bir dünya oda. Gir gir bitmiyor. Aynı odayı yapıyormuş gibi, temizliyormuş gibi. Gir gir bitmiyor ya canlar.
Hep oda, hep oda, her etraf oda. 5 kat. Kim o? Bura ne? Abo. Eldiven takmayı verdim. Maskeyi çıkaran da. Eldiven açık takmayı verdim. Şuna bak. Nasıl oldu ellem ya? Çok kötü oldu. Böyle ne bileyim ben. Böyle bir çalı gibi derler ya. Öyle oldu. Açık takmayı verdim bu. Üşendim takmaya. Maskeyi taktım da eldiveni takma dedim. Çok kötü oldu. Ellerimi bir yıkayayım, değil mi? Ellerimi yıkayayım bir. Önlük de iyi oldu ha. Telefonu buraya koyuyorum. Cebe koyuyorum. Önlük iyi oldu. Önlük bu bak. Böyle. Ha. Önlük. Önlük iyi oldu ya. Telefonu koymaya. Cepten de düşüveriyor. Gözlerimin içi var ya kıpkırmızı. İnanın kıpkırmızı. Bakın. Dur canlar. Bak ay elim. Gözlerimin içi kıpkırmızı görüyorsunuz mu? Pek belli değil ama kıpkırmızı. Burnum da çok uzun. Allah'ım öyle yaratmış, ne yapayım? Canlar aynada da kendimi görüyorum böyle. Burnum da çok uzun. Arabada oturduğum zaman Mehmet Efendi der. Mehmet Bey der. <laughs> Kader der, az şöyle geri dur, hani yanı başında oturuyorum ya. Az şöyle geri dur der. <laughs> Ben de derim burnumdan göremiyor mu der. Hani şöyle sağını solunu bakmak için hani. <laughs> Ay ne aklıma geldi da ya, manyağım ben. <laughs> Allah'ımın vereni değil mi, ne yapayım? Benim burnum da böyle uzun olmuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kıpkırmızı gözlem yanıyor, içi yanıyor. Ay vır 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 vır. Üf. Yeter. Bu ne ya? Başım şişti. Ay. Hadi gidelim canlar.
Bugün diyetteyim bacım. Bugün diyetteyim, diyet yapıyorum. Bir can. Diyet yapıyorum. Ama salatayı biraz fazla aldım ama.
Diyet yapıyorum da tatlı.
Yemekler de çok güzel ya. Şuna baksana, efsane. Oy. Ay, iyice çöktüm gittim. <laughs> Aa Bircan sen hiç kaşığından yemedin mi? He. Ha, çocuktan alıverdim. Vay. Hiç yememiş tertemiz kaşık.
Sen ne yapacaksın baba?
Ben kaşığımı attıydım da. Ha, ne dedi? Tatlı yiyeceğim benimkilerin karşısında. Kusura bakmayın gari, canınız istemez inşallah. Bircan sen ne yapıyorsun diyor da. Tatlı yiyorsun. Tatlımı da dedim sizlerle yiyin hem sohbet edeyim dedim canlar. Değil mi?
Hani kim var?
Gel bakalım kim var burada? Hatice bacım bu da arkadaşım.
Sesli mi şey diyor?
Sesli konuşuyorum. Dedim hem sohbet edeyim hem de çayımı tatlımı sizlerle yiyeyim dedim canlar.
Mayıs'ta ondan da.
Çayı da gettim. İşte yemeği yedikten
Biz de yeriz
sonra kaşığımı kirliye attım. Ama bir baktım orada temiz yok, kalmamış. Hele şansıma varmış temiz bir tane. Çok güzelmiş ya sütlaç değil mi Hatice bacı? Sütlaç çok güzelmiş. Hakkınızı helal edin.
Yemeyeceğim diyorum daha yemeği.
He?
Yemeyeceğim dedi bir tane yemeği.
He. Çok güzel, harika olmuş gerçekten. Orada böyle tepside biz böyle kaşığıyla alıyoruz tabaklarımıza. Kilolar olan kilolar. Ben zaten hani koydum ya yemeği canlar. Yemeği koydum ya. Hani dedim ya. Diyetteyim dedim ya. Kader Hanım, Kader teyze, Kader abla. Oha dediniz değil mi? Yemeğimi görünce. <laughs> Ya biraz fazla aldım. Ne bileyim ben işte. Acıkan doymam sanırmış ya. Öyle.
Neyden anne?
Hazırlandın mı?
Hatice bacı gidiyor.
İyi hazırlan güzelce. Hemen üşütme annem kalın giyin tamam.
Arkadaşlar da şaşırdı.
Hadi öptüm. Hadi bay.
Kiminle konuşuyorsun diyor.
Ha sonra gel.
Kiminle konuşuyorsun? Seni duyan var mı diyor. <laughs>
Ha?
Ay şeker o kadar yüksek ki. Tadı çok.
Çünkü çalıştığım için olabilir mi? Uzun zaman görüşemiyoruz ondan.
Tadı çokmuş şeye.
Ha? Ha? Tamam annem.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Hadi öptüm.
Hiç böyle dert görmedim.
Hadi çöz. Tamam. Ay, şeker tutacak şimdi vallahi. Tatlı
Hatice şekerimiz de yerine geçecek biliyor musun bu?
Çok gitti vallahi çatladı.
Kız tadı nasıl? Abo. Şekeri çok. Ama çayımıza da şeker koymuyoruz. Dengeyi sağlıyordur değil mi?
Ondan aldım çay da zaten.
He, çayla herkes yiyor. Size bir göstersem. Gösteremiyorum. Bakın.
Aşağılar hep zımpara yaptı oğlum. Bir, iki.
Arkadaşlar da ay elim gerildi kız.
Konuşacağım çay.
Elim gerildi kameraya.
Çay verdim çay.
Çay dökmedim iyi ki. Kolum neredeyse her yerim yanacaktım.
Aşağılar dedim bir zımpara olmuş, bir iki, üç, kocası. Kapıların ağzı toz şey, zımpara yapmış, zımparayı bir yere atmış, tozunu görmüş.
Yanacaktım Allah korudu. Göz hakkı değil mi? Ay kusura bakma. Ben kapatayım gal değil mi burada? Uzun sürmesin videom. Sıkıldınız mı?
Kim ile çeker? Nasıl
Gördünüz mü bak ben böyle konuşurken arkadaşlar diyorlar kiminle konuşuyorsun?
Ha?
Kim görüyor seni?
Bitmez.
<laughs> Sorular çok.
Bizim parayı vurmuş, işlerin yanına. İlaç gibi aşağı süpürmüşler.
Görüşürüz canlar.
Kat kat olacak, kat kat.
Çok çok batık odalar.
Kim var burada, var mı adam?
Ben varım.
Ha, tamam.
Ben süpüreyim burayı da. Ben süpüreyim bacım. Üf. Ne tozlu. Küreği alayım ben de.
Herkes öbür sıra ne bu yana ne yapamaz paracı? Alma şekerler. Alalım mı halıyı mı? Ne diyor oğlum? Var mı?
Evet canlarım. Beni çağırıyorlar bir dakika. Evet. Benim çöp hakkımı ellemeyin dedim. Ben getiririm dedim. Koşa koşa hemen giderim şimdi ben. Canlarım buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'ım razı olsun. Abone olmayı, beğeni yapmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Herkes abone olsun. Kanalım büyüsün inşallah. Efendim. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Efendim. Geliyorum, geliyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun. Giderken yine arabada giderken de çekerim. Giderken yani işte anladınız. Giderken de çekerim. Arabaya bindiğimizde servise. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım.
Hiç böyle bir sıkıntı yok.
Bunu köpeğe yeter. Ara ara. Bak bak.